Adamın birisi doktora gitmiş. Doktor şikayetini sorunca heyecanlı bir şekilde söylemiş. Karnım atıyor benim. Doktor duyduğuna şaşırarak sormuş. Nasıl yani? Adam cevap vermiş. Hani insanın kalbi atar ya, kalbim nasıl atıyorsa karnım da işte öyle atıyor benim. Doktor daha da şaşırarak adama şöyle demiş. Yapma yahu, atmaması lazım. Bunu duyan adam kendisini muayene etmesini bile beklemeden doktora teşekkür ederek çıkıp gitmiş doktorun muayenehanesinden. Bir ay sonra adam tekrar doktorun yanına gitmiş. Sevinçli bir şekilde doktora anlatmış. Bu sefer size teşekkür etmek için geldim. Tavsiyenize uyarak bir torba at maması alıp her gün at maması yedim. Çok iyi geldi, artık karnım atmıyor. Bütün şikayetlerim bitti. Doktor iyice şaşırarak adama şöyle demiş. Yapma yahu, bitmemesi lazım. Bunu duyan adam panikleyerek doktora şöyle demiş. Biti nereden bulacağım?